Arkadaşlar günaydın, selamun aleyküm, merhaba, hayırlı sabahlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hastaneye gidiyoruz yine.
Merhabalar arkadaşlar. Tam seni açtıktan sonra baston önüne geçirdim görüntüde o çıkmıştır ya.
Neyse boş ver, körlük hataları olur.
Aynen.
Herkes bizi doğallığımızla seviyormuş.
Evet, hastaneye gidiyorsun. Niye bekliyoruz burada?
Bilmiyorum ki <laughs> sen beni buraya getirdin. Ben yolu bilmiyorum.
Şimdi nereden karşıya geçeceğiz ki ya? Soralım.
Ben de bilmiyorum.
Ya şu bildiğimiz yol ileriden de orada uzatır ya. Şu arada bir kesinti vardır. Şey bak, Gazi Hastanesi'ne gideceğiz ama.
Hangi tarafa gideceksiniz? Gazi Hastanesi. Ha burada gel gel.
Heh.
Gel gel.
Dur ben size konunuza gireyim.
Ha gel.
Biliyorsunuz ki görme engelli biriyle yürürken görme engelli kişinin sizin kolunuza girmesi gerekiyor. Yani siz onun koluna girmemelisiniz ve en az yarım adım önden yürümelisiniz.
Sen benim konuma gir istiyorsan aşkım.
Bu kuralları uyguladığınızda görme engelli kişi
Bura kalabalık ya.
Aynen.
sizin kol hareketlerinizden basamak indiğinizi, çıktığınızı veya farklı engellerle karşılaştığınızı anlayabilecektir.
Teşekkür ederiz.
Ha. Ha canım burada ileride sola döneceksin, tamam mı?
Heh. İleride sola. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İyi günler.
Şimdi arkadaşlar
Tamam.
karşıya geçince dikkat et diye seslendi bize. Arkadaşlar kulak bitti, göz başladı.
Hı. Oğlum zaten körsün. Neyin başladı? Onu açıkla. Millet öyle diyebilir.
Ne oğlum mu? Ne kadar ayıp konuşuyorsun sen benimle.
Ya. Şimdi halk diliyle sana karşılık veriyorum.
<laughs>
Ben zaten sonunu bildiğim için.
Neyse arkadaşlar.
Hı.
Bizim arada tuhaf hitap şekillerimiz oluyor.
Dur, bura ne? Yol mu bura?
Yok, yol değil. Şimdi arkadaşlar ben %1 bile görmüyorum aslında. Hani kanalda hep %1 falan diyorum da %1 görenler, ya şöyle Türkiye'de zaten buna oranlamıyorlar da Almanya'da falan işte başka ülkelerde oranlıyorlar ve %1 görenler falan benden çok görüyor.
Hı. Hı. Hı.
Yani %1 bile bir görmem yok ama bazen önümdeki büyük cisimleri fark ediyorum ve o %0 noktalık bir görme benim hayatımı
Hı. Ustam, bu
Ne tarafa gideceksiniz abi?
etkiliyor.
Gazi Tıp'a doğru gideceğiz. Nereden yürüyeceğiz?
Gazi Tıp.
Hı hı.
Karşıya geçireyim ben sizi.
Ha, karşıdan dümdüz yürüyeceğiz değil mi?
Ha, zaten bir 50-60 metre ileride sağda.
Ha, tamam. Dur ben sizin konunuza gireyim, daha rahat olur.
Burada ambulanslar geçelim de ambulans park çekiyor.
Hı hı. Çok sağ olun size de.
Böyle. Biraz şöyle geçelim. Böyle.
Görme engelliler olarak yüksek sesli ortamlarda gerçekten çok zorlanıyoruz. Hatta düz yolda bile yolumuzu kaybedecek duruma geliyoruz. Çünkü yüksek ses bizim için karanlık gibi bir şey oluyor aslında.
Şu ses de çok kötü oluyor ya.
<laughs> Küçük makine şeyleri sığdıran ama kocaman sesi var.
Heh. Aynen işte sesi çok şey oluyor. <laughs> <laughs> Tamam böyle devam edeceğiz. Bir daha karşıya geçecek miyiz?
Yok, böyle devam edecek de şu ambulanslar var burada.
Ha.
Buradan bir geçelim.
Çok teşekkür ederiz ya.
Rica ederim. Bir ambulans şey.
Pardon. Senin arkadan.
Tamam, şu sarı şeyle.
Ha. Çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
İyi günler.
Gidiyorsun orada şehre sağda.
Tamam sağda.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Şimdi arkadaşlar işte o bu görmeyi gündüz var, geceleri tamamen gidiyor zaten, bizim hastalığın özelliği o, tavuk karası diye geçiyor.
Ben sarı çizgiyi kaybettim. Sen gördün mü? Neyse gidelim.
Aşkım zaten körüz. Neyse bazen şey oluyor. Buluruz yine. Şimdi arkadaşlar doğuştan beridir böyle görüyorum. Ve anlatamıyorum.
Gel bakalım şöyle.
Buradan mı döneceğiz? Nereden döneceğiz?
Yok daha dönme yeri değil de.
O zaman devam edeceğiz böyle.
Aynen. Evet.
İşte yani hep böyle görüyordum kendi halimde.
Heh.
Sonra yaklaşık 2 yıl önce böyle sol gözümde böyle nokta gibi bir şey çıktı falan.
Heh.
Adını unuttum şimdi.
Hı.
Normalde görenler de çıksa görme kaybına yol açıyormuş. Ben kaybedeceğim diye çok korktum. Hani çünkü arkadaşlar %1 bile değil ama çok faydasını görüyorum. Yani onu kullanmaya, bu şekilde yaşamaya alıştığım için bunu kaybetmek beni çok zorlar yani.
Hı.
O kadar fark ettiriyor ki.
Ne fark ettiriyor mesela?
Ya mesela neyi fark ettiriyor?
Hı.
İşte sen söyle mesela aşkım.
Ya onu sen söyleyeceksin.
Ama sen diyorsun mesela çok iyi görüyorsun falan filan diye.
Heh. Ya mesela ışığı görmeyen bile büyük avantaj bence. Işığa doğru odaklanırsın.
Ya evet. Bazen önümüzdeki arabayı
Acaba şey geçtik mi biraz daha ileride mi?
bilmiyorum. Önümüzde olan arabaları her zaman değil ama <clears throat> bazen fark ediyorum.
Hocam Gazi'nin girişi nerede?
Gazi ilerlemeniz lazım.
Böyle devam mı? Tamam.
Aha, devam edin.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Rica ederim.
Bazen mesela yanıma biri geldiğinde kim olduğunu ayırt edemiyorum ama çok yakınıma geldiğinde fark ediyorum falan. Dışarıda yürürken kullanıyorum, evde yürürken değil de evde kullanıyorum. Yani kullanıyorsunuz arkadaşlar işte. Çok önemli.
Ha, çok büyük farkı var yani. Bana göre de zaten.
Yani şöyle söyleyeyim size, %0.001'lik bir görme bile sizin hayatınızda çok şey değiştiriyor.
Aynen öyle.
Şimdi
Şimdi bilmediğimiz yerlerden geçince arkadaşlar daha çok
zorlanıyoruz.
kişilere sormak zorundayız. Çünkü bilmiyoruz.
Bir de o yüzden size <laughs> odaklanamıyoruz.
Bir iki defa geldik buraya da hani şeyi lazım. Kaç tane ara geçtik falan. O aralara falan oturması için birden fazla yürümemiz lazım.
Evet.
Bir ara daha mı var burada?
Bilmiyorum ki arama.
Daha var herhalde.
Hava da çok sıcak.
Evet.
Şimdi arkadaşlar
Daha ara değilmiş ya.
Gözlerim güneşten aşırı etkilenmeye başladı.
Ha, şurası duvar olabilir şeyin.
Yaklaşık ilk Van'a gittiğimizde hissettim bunu.
Heh.
Ama şimdi artık evde bile gözümü açık tutamayacak duruma geldim.
Şurası olabilir mi?
Neyse ya, bunu çıkınca anlatayım. Bu şekilde dinlemek de zor olur. Çıktıktan sonra sorunu ve şeyi anlatayım aşkım.
Heh. Neyi?
Bölünüyor çünkü sürekli ister istemez.
Hı. Ya çünkü dediğim gibi bilmediğin yere gittiğim bu yol şey olduğu için yapacak bir şey yok ona. Dur. Şimdi arkadaşlar duvarı takip etme sebebim burada bir yerde merdiven olacak ama yani aklımda öyle kaldı.
Evet, bir merdivenden inmiştik. Bence
Günaydın. Ustam merdivenler nerede şeyin tıpın?
150 metre daha devam
Ha var mı?
işte bana anlattırmadın ama 150 metre varmış, gördün mü? Gerçi 150 de herkese göre değişiyor değil mi?
Evet. Boşu boşuna duvarı takip yapmışız. Ya çünkü arkadaş 60 metre falan dediydi sanki değil mi? Acaba bir giriş daha mı vardı?
Bilmiyorum, 60 diye bir şey duymadım ben ama odaklanmadım da.
Yanlış mı anladım?
Ben kendi anlatacağım olaya odaklanmıştım o sırada, bilmiyorum o yüzden.
Hı. Şey üniversiteye gireceğiz. Orası mı? Şöyle. Ha tamam. Tamam sağ olasın.
Tamam.
Bu merdivenler de bayağı dik.
Evet.
Bence bu da 150 metre değildi.
<laughs> Kesinlikle.
Ama bu şey özelliği farklı ya. İnsanlarda yok mu?
Herkesin metresi farklı. Soldan mı? Nereden?
Sen de basonu kontrol et ki. Tamam sağ olun.
Tamam. Ediyorum da aşkım. Merdivenin nerede olduğunu göremiyorum.
Ha.
Uzak yakın algısı değil mi?
Aynen. O kişiden kişiye değişiyor yani. Teşekkür ederiz. Tamam.
Mesela çok çok uzak, çok uzak diyorlar. Körüz diye yürüyemez diye düşünüyorlar o kadar. Halbuki 50 metre ileride falan oluyor. Böyle şeylerle çok karşılaşıyoruz.
Ya işte o ayrı bir konu.
Bazıları çok yakın gidersiniz diyor. Halbuki çok uzak oluyor falan, o da var.
Pardon. Pardon. Pardon.
Düşüyordum az kalsın.
Kim? Ben de önümdeki kişiyi düşürüyordum az kalsın ya.
Sen ani durdun ya.
Şimdi gözümü soracağız.
Şimdi. Evet, soralım.
Şey bakar mısınız? Göz nerede biliyor musunuz? Güvenlik var mı buralarda?
Başka birilerine soralım.
İleride sağ tarafta güvenlikler vardır.
Tamam. Sağ olun.
İşte hiç gelmeyince, çok az gelince bazı şeyler oturmamış oluyor bizim için.
Bilmiyoruz da. Bir de göze hiç gitmedik aşkım. Bir de genelde buraya girdiğimiz andan itibaren hep yardımcı olan birileri çıkmıştı.
Ya, aynen.
İnsanlardan yani.
Bir yeri öğrenmemiz için 2-3 kere kendi başımıza kaybolmamız lazım ki.
<laughs> Kaybolmamız. İyi oldu o zaman bu kaybolma.
Yok, kaybolma değil ya.
Mesela şimdi nereden gideceğiz?
Şimdi acaba
İşte bazen bana engellerden kaçıyorsunuz diyorsunuz. Ondan fark ettiklerimden bazen kaçıyorum ama bazen de fark etmeden de kaçıyormuşuz.
şimdi hastanenin girişi nerede acaba?
Onu birilerine soralım. Bakar mısınız? Hastanenin girişini mi soracağız aşkım?
Evet.
Ya da göz bölümünü biliyor musunuz?
Göze gireceğiz de.
Gözü bilmiyorum ama göz bölümü ne tarafta abi? Biliyor musun? Tamam. Üçüncü katta tamam.
13. Ha, evet, evet.
Evet.
Ben size yardımcı olayım, aynı yere gidiyorum.
Böyle mi gidelim? Ha, çok sağ olun.
Aynen girişine kadar olursanız.
Siz de mi göze gidiyorsunuz?
Yok, ben hastane girişine gidiyorum.
Ha, çok sağ olun.
Şuradan biraz sağ yapalım, kaldırıma çıkalım.
Hı hı.
Şey var, duba var.
Evet. Ben sizin gözünüze girsem daha rahat olur.
Sola ineceğiz. Şey kaldırım var.
Sağ olun.
Soldan araba geliyor.
Hı hı.
Sağdan şöyle.
Buranın içerisi de ayrı bir dünya ya.
Buralardan kendimiz bulmamız imkansız aşkım. Öğrenme falan diyorsun da. Dubalar falan, arabalar çok anladığım kadarıyla hep uyarıyorlar araba var, duba var diye.
Kaldırıma geleceğiz.
Hı hı.
Bu merdivenlere geleceğiz.
Hı hı.
Arkadaşlar biz bu videoyu yaklaşık 1,5-2 ay önce çektik ve gözle ilgili şikayetlerimden dolayı hastaneye gittiğim ilk gün o gündü aslında. Sonrasında çok fazla doktora göründüm. Farklı farklı şeyler söylediler. Gözümde ne gibi bir sorun var, bunu bu videoda tam olarak anlatamadım yolumuzu bulmaya çalıştığımız için. O sebeple kusura bakmayın. Ama tüm yaşananları anlattığımız videomuz birkaç gün içinde yayında olacak.
Arkadaşlar şimdi ben kapatayım.
Takipte kalın lütfen.
Sonucu söyler size.
Aynen.